Merhaba, izle, öğren. Kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Barış Baktaş havalimanı asfaltından koşarak Yağmur Yüksel'e sarıldı ve ağladı. Tüm detaylar haber akışımda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımı kaçırmayın. Dergi Dünyası son günlerde en şok edici ve duygusal anlara sahne oldu. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in buluşması film sahnesini andırdı. Uzun süredir birlikte görülmeyen ve aşklarının bittiği söylenen çift, bu kez iddiaları altüst eden bir karşılaşmayla gündeme geldi. İstanbul Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde yaşanan o anlar görenleri derinden etkiledi. Sabah erken saatlerde uluslararası uçuşu için terminale gelen Yağmur Yüksel, elinde küçük bir valizle ve içine kapanık bir ifadeyle tek başına yürürken görüntülendi. Kameralardan kaçmaya çalışan Yağmur'un nereye gittiği ve neden Türkiye'den ayrıldığı soruları henüz cevapsız kalırken, terminaldeki kalabalık bir anda, çünkü Barış Baktaş terminal kapısından fırtına gibi girdi, diye tekrarladı. Daha kimse ne olduğunu anlayamadan Barış, kalabalığın arasından hızla sıyrılıp, gözleri yaşlarla dolu olan Yağmur'un yanına koştu. Sonra duygulandıran ama bir o kadar da yürek burkan an geldi. Barış, peronda yakaladığı Yağmur'a sımsıkı sarıldı. Uzun süredir ayrı kalmayan çiftin gözyaşlarını tutamadığı anlar etraflarındaki yolcuları bile derinden etkiledi. Barış'ın fısıldayarak söyledi. "Çok özledim." Sözleri kayda geçmese de dudaklarından okuduğu cümle onları derinden etkiledi. Bir dönem ekranların en çok konuşulan çiftlerinden olan Barış ve Yağmur, inişli çıkışlı hayatlarıyla magazin gündeminden hiç düşmedi. Ayrılık haberinin ardından Yağmur'un uzun süre medyadan uzak kalması, Barış'ın ise çeşitli projelerle meşgul olması, ikilinin ilişkisinin tamamen bittiği izlenimini yaratmıştı. Ancak havaalanındaki bu sahne, aralarındaki bağın hala sağlam olduğunu ve belki de satır aralarında yarım kalmış bir aşk hikayesinin gizlendiğini ortaya koydu. Görgü tanıklarının ifadesine göre Barış, Yağmur'un elini bırakmıyor ve sanki gitmesini engellemek istercesine uzun uzun konuşuyordu. Yağmur gözyaşlarını tutmaya çalışsa da yüreğiyle verdiği mücadeleyi gizleyemiyordu. Bir ara gitmek ister gibi oldu.
Ama Barış'ın yalvaran bakışları onu olduğu yerde tuttu. İkili daha sonra ayrılarak uzun süre baş başa görüştü. Yağmur'un bu karşılaşmadan sonra uçağa binip binmediği ise henüz bilinmiyor. Ancak iddiaya göre Barış, onu ikna ederek terminale geri götürmeyi başardı. Sosyal medyada kısa sürede yayılan fotoğraflar ve bu romantik buluşma hayranlarının yüreğini umutla doldurdu. Birbirlerini hiç unutmadılar, yorumu en çok paylaşılan hashtaglerden biri oldu. Barış Baktaş'ın bu duygusal çıkışı sadece eski sevgilisinin tezahürü değildi. Belki de geçmişte yapamadığı, söyleyemediği her şeyin bir tezahürüydü. Bazen gururun bastırdığı duyguların bir veda anında patlaması gibi. Yağmur'un neden yurt dışına gitmek